Efendim ben Ayson Karabağ. Şu anda buraya niye geldim? Burası Bursa. Bursa'da gübre var. İnsanlara sevgi gerekiyor. Toprağa da gübre gerekiyor. Fakat gübre konusunda da uzmanından bilgi alalım. Gübre deyip geçmeyin. Şu anda gerek bahçemizde ektiğimiz olsun, ağacımız olsun, evde ağaçlarımız olsun, bitkilerimiz olsun. Bunlar çok önemli, bakımı çok önemli, ilaçlama çok önemli. Hatta şu anda Mart ayı demek, sivrisineklerin yumurta koyduğu dönem demek. Belediyelere büyük bir görev düşüyor. Acil nacil şimdiden ağaçları eğer ilaçlama yapılırsa sivrisinekler yazın insanlar rahatsız etmez. Gelin biz bu konuda uzmanından bilgi alalım, bilgilenelim. Gübre nedir? Ağaçlanma konusunda, ilaçlama konusunda yetkililerden öğrenelim. Hadi geçelim. Ablacığım merhaba. Nasılsınız? Hanımefendi, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Sizi bir tanıyalım efendim.
Tabii, ben Ziraat Mühendisi Berne Tura.
Doğru yere gelmişiz.
<laughs> Evet, doğru yere geldiniz.
Evet. Evet.
Ecobor firmasında çalışmaktayım ziraat mühendisi olarak. Hem danışmanlık hizmeti vermekteyim, hem çiftçilerimize destek olmaktayım.
Çok güzel. Şimdi ziraat konusu bizim için önemli. Sizin o uzman bilgimiz. Bize derler ki ekmeği ekmekçe ver. Bir tane de fazla ver, ziyan olmasın. Şimdi biz toprağımızı işlememiz gerekiyor. Ağaçlarımıza bakmamız gerekiyor. Fakat çok konuda bilgimiz yok. Değil mi? Bazı zaman biber ekiyoruz, istediğimiz neticeyi <laughs> alamıyoruz. Bazı zaman ağacımız var, ağacımızın bakımını beceremiyoruz. Bize ilk başta bu ilaçlama, gübreleme konusunda sağlıklı bir bilgi verebilir misin?
Tabii ki yani şimdi bitkinin dikiminden hasat edilene kadarki sürecine kadar ki olan süreç her bitki çeşidine göre değişiklik göstermekte. Tabii bu değişiklikleri biz bitki türüne göre çiftçilerimize bildirmekteyiz her zaman.
Şimdi hanımefendi, gübreleme konusunda bizi biraz bilgilendirebilir misiniz?
Hı hı,
Biz bunları alıp nasıl kullanacağız, nasıl kullanmamız gerekiyor?
hı hı, hı hı.
Bize bu konuda bilgilendirin lütfen.
Tabii ki. Öncelikle şöyle başlayayım. Bizim gübrelerimiz genel olarak sıvı gübreler. Ana gübremiz Ecoborsa yine sıvı bir gübre ve suyla karıştırılarak bitkilere uygulanabiliyor. Her çeşit bitkide kullandırabiliyoruz biz bunu. Sebzelerde, meyvelerde, sert kabuklu, sert çekirdekli, yumuşak çekirdekli tüm meyvelerde, tüm bitkilerde kullandırabiliyoruz. Hatta süs bitkileri de buna dahil.
Bitkilerde ekim dikimle birlikte başlıyoruz. Mesela sebze grubunda ekim dikimle birlikte başlatıyoruz. Ağaç gruplarında ağaçların uyanmasıyla itibaren başlatıyoruz. Ve hasata kadar bu süreç devam ediyor. Mesela çiçeklenmeden önce, çiçeklenmeden sonra, irileşme dönemlerinde, daha hatta sonrasında, hasat sonrasında bile biz bunu kullandırabiliyoruz ürünlerimizi. Çünkü geniş kapsamlı, her döneme hitap eden, her bitkiye hitap eden gübrelerimiz bulunuyor. Genel olarak gübrelerimiz bitkilerde hem verim artışı sağlarken hem de alınan mahsulün çok daha sağlıklı, lezzetli, iri, hoş kokulu olmasını sağlıyor. O sebeple de biz dediğim gibi gübrelerimizi zaten bütün bitkilerde kullandırıyoruz. Ancak dozajlamalarını bitki çeşidine göre değiştirebiliyoruz. Farklı bitkilerde farklı ürünler ve farklı miktarlarda kullanılabiliyor. Bunun için de danışmanlık hizmetini tüm çiftçilere birebir olarak verebiliyoruz. Gerekirse arazilerine gidiyoruz, gerekirse telefon görüşmeleri yapıyoruz. Tüm bilgiyi hasat sürecince, yani hasata kadar olan süre boyunca çiftçilerimize sürekli olarak yardımcı oluyoruz. Bu bilgiyi sürekli olarak veriyoruz.
Peki şimdi bu şeyle, gübrelerle ilgili bize hani sıvı dediniz ya, hani ne kadar alıp kullanabiliriz, ne kadar yetiyor ya da değil mi?
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Galiba kilo kilo mu diyeyim artık, onları da bize bir gösterin lütfen.
Evet. Yani şöyle söyleyeyim, mesela gübrelerimizin çeşitleri zaten bu şekilde.
Evet.
Ecobor gübremizin 10 litresi, yine aynı şekilde bunun 1 litresi ve 5 litresi de bulunmakta.
Ha, güzel.
Ecobor Plus bizim daha çok taban gübremiz. Taban gübremizin de yine 5 litresi ve 10 litresi bulunmakta. NutriCopper dediğimiz bakırlı bir ürün, %8 bakır sülfat içeriyor. Yeni çıkarttığımız bir ürün. 1 litre, 5 litre ve 10 litre şeklinde bulunmakta. Ecolife dediğimiz ürünümüz daha çok yaprak gübresi olarak geçiyor. İçerisinde organik madde, işte potasyum oranı yüksek olan bir ürün. Onu daha çok meyvelerde veriyoruz. Meyve döneminde veriyoruz.
Bunları kullanırken hani ne kadar bir kovaya ne kadar koymak lazım?
Sebze gruplarında genel olarak biz dekar hesabından yapıyoruz. Mesela bir dönüme 300 cc kadar Ecobor veriyoruz. Onun dışında diğer gübrelerimizden de tabii dönem dönem ekletiyoruz. Çiçek öncesi, çiçek sonrası şeklinde değişiyor. Ağaç gruplarında daha çok 1 ton suya 5 litre Ecobor yeterli oluyor. Yine dönemlerine göre ve ağacın yaşına göre bu değişiklik göstermekte. Onun dışında tarla grubunda, tarla bitkilerinde işte buğday, arpa, mısır, ayçiçeği gibi bitkilerde bir dönüme 500 cc kadar yeterli oluyor. Bunu da bir dönüme aşağı yukarı 40, 50, 100 litre suyla verdirebiliyoruz.
Yani diyorsun aç karnına tok karnına gibi.
Hı hı.
Değil mi?
Tabii.
Öyle oluyor. Başka burada mesela evde böyle bir bitkiler sakladığımız zaman bunların bakımıyla ilgili ya da Gübreme ile ilgili neler önerebilirsin?
Hı hı.
Ev hanımlarımıza.
Bu tarz bitkilerde de tabii bu tarz bitkiler için geliştirdiğimiz aslında süs bitkileri için olan bir spreyimiz var.
Evet.
Bu spreyimizi de 15 günde bir toprağına uygulatarak gayet güzel çiçeklendirme, yeşil bitkilerde yapraklandırmayı sağlıyoruz.
Evet.
Zaten ürünümüzün içerisinde bor çinko olduğu için ilk olarak çiçeklenmeye çalışıyor bizim ürünümüz. Özellikle çiçekli bitkilerde Ecobor kullanımında çiçeklenme çok güzel bir şekilde artıyor. Yeşil yapraklı bitkilerde de yine tabii çiçeğini artırıyor.
Yani verimini mi artırıyor?
Hani bu zaten meyve ağaçları, sebzeler için de geçerli.
Oo. Yani boy gösterme gibi bir şey.
Tabii çiçeklenmeyi artırdığı için mesela ağaç gruplarında meyve tutumunu sağlıyor ama süs bitkilerinde de o çiçeğin çok daha uzun süre bitki üzerinde kalmasını sağlıyor. O yüzden de daha hoş bir görüntü sağlıyor tabii ki.
Güzel. Peki toprak analizi sitenizde okudum.
Tabii.
Nasıl yapıyoruz? Yani ben diyelim Kars'tayım.
Hı hı.
Sana nasıl toprak göndereceğim? Nasıl olacak bu?
Şöyle yapıyoruz. Toprak analizi için önce bize ulaşıyor çiftçilerimiz. Onlara bu firmamızın adresini veriyoruz. Kendi arazilerinden işte belirli noktalardan toprak örneğini alıp karıştırıp belli bir miktarını bize gönderiyorlar. Bu miktarda aşağı yukarı 1-1,5 kilo kadar bir araziden toprak talep ediyoruz. Bunu bize gönderdiklerinde kargoyla bizim anlaşmalı olduğumuz laboratuvarlarda analizini yaptırıyoruz, sonucunu alıyoruz ve sonucuna göre gübreleme programı hazırlıyoruz.
Süper.
Ve bu gübreleme programına göre o yıl ihtiyaç duyacağı tüm gübrelerinin listesini çıkartıp kendisine gönderimini sağlıyoruz.
Çok güzel. Yani bu doğru bir mesaj.
Hı hı.
Şimdi ev hanımları hani evde, balkonda dikkat edersen çiçek besliyorlar.
Tabii.
Bunlara tavsiyeniz, bir de bahçesi olan, yazın biber eken, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Soğan eken kişilere de önerileriniz.
Evet. Ev hanımlarına tavsiyem genel olarak zaten sadece Ecobor kullanımı onların çok büyük ihtiyacını karşılayacaktır. Zaten Ecobor'un dediğim gibi çok düşük bir miktarda çok yüksek suyla karıştırıp kullanıldığında uzun süre kullanım ömrüne sahip bir gübre. Mesela ev bitkilerinde de zaten 100 litre suya 300 gram kadar kullanıldığında çok uzun bir süre kullanabiliyorlar bunu. Hem dediğim gibi çiçeklenmeyi artırıyor. Evde saksılarında da bunu kullanabilirler aynı şekilde.
Yani bir canlılık, değil mi?
Tabii tabii.
Olacak.
Hem canlılık katar hem işte üzerinde oluşan o hastalıkların, zararların da uzak kalmasını sağlar aslında Ecobor.
Evet. Ben şimdi buradaki çiçeklere bakıyorum, hepsinin yüzü sanki hepsi makyaj yapmış çıkmış gibime geliyor.
Evet. Evet, çünkü biz de bunların bakımlarını kendi gübrelerimizle yapıyoruz zaten.
Evet.
O yüzden firmamız da çok yeşil.
O zaman bunun bakımı içten mi geliyor?
Tabii <laughs> içeriden geliyor.
Değil mi? Yani yüzeysel değil yani.
Tabii ki yani bunun dışından değil, biz bunu zaten toprağından, yaprağından besliyoruz.
Çok güzel. Size nasıl ulaşabilirler? Yani internetten ulaşıp Kargoyla ürün isteyebilirler mi?
Hı hı. Tabii internet sitemiz zaten mevcut, ecobor.com üzerinden bize siparişlerini oluşturabilirler. Ama bizzat iletişime geçmek için her yerde iletişim numaralarımız da mevcut. Hem işte Google üzerinden, Instagram üzerinden, Facebook üzerinden, yine YouTube'dan her yerden bize ulaşabilecekleri noktalar var aslında.
Çok güzel.
Mesaj yoluyla da ulaşabilirler, direkt olarak arayarak da ziraat mühendislerimizle görüşebilirler.
Çok güzel. O zaman Bakırköylülere bir şeyimiz olabilir mi? Yani bir işte bir ürün alana <laughs> bir ürün bedava gibi patrona mı konuşmak lazım?
Hı hı.
Ne yapabiliriz?
Tabii patronla konuşmak daha doğru olur.
<laughs> O beni aşıyor abi.
<laughs> Evet, o beni biraz aşar ama her çiftçimize, her üreticimize biz hediye
<laughs>
göndermeyi esirgemiyoruz.
O zaman şöyle, bizim bu videomuzu izleyip de hani benim özellikle olursa hediyesiz göndermeyiz diyelim o zaman.
Tabii. Hı hı. Tabii hediye mutlaka göndeririz. Zaten biz bol hediye dağıtan bir firmayız. O yüzden çiftçilerimiz de bunu bilirler. Yeni olacak olan üreticilerimiz de olursa tabii kendilerine göndermekten memnuniyet duyarız.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.